Motorcu Erdo'dan herkese selamlar. Bugünkü konumuz Çin malı bir elli cc tanıtımı yapacağım. Eskiden ben kullandım. Shinari Taiper elli cc. E, motoru çok övmüşlerdi. Ben inceleme videolarını araştırmıştım. Öve öve bitiremiyorlardı. Ben de kullanıcılara faydalı olacağını düşündüm. Yani ben yandım siz yanmayın dedim. Bu motorun artılarını eksilerini sizlere anlatmak istedim. Motor bir kere Çin malı. Çin malı ama hani Çin malı dedirtecek Çin malı. Mesela benim Lifan da Çin malı. Mondial de Çin malı. Onlarla alakası yok yani. Motorun aküsünü bile iple bağlamışlar. Affedersiniz. İple akü bağlanır mı? Yolda giderken akü sallanıyordu. Düşecekti yani. Ben ona bir sacdan güzel bir bağlama aparatı yaptım. Sağlamlaştırdım. İşte frenleri çok dandik. Ön arka fren kampana. yüz yirmi kilometre hız yapıyor diyorlar. Alakası yok yani. Motor gidiyor ama yani. Motoru güçlendirilmiş. Öyle şey olarak kötü bir şey değil yani. Kötü bir motor değil. Motoru longe motor kullanılıyor sandım ama yani otobana çıktım ben ilk aldığımda. Güzel motormuş dedim yani. İlk aldığımda bunu ben Melikşah A V M'den aldım. Kurup hazırlayıp vereceğiz dediler, vermediler. Ben de kamyona bindirdim. Bizim motosikletçi Öz, Özkara olan motosiklete götürdüm. Özkara olan motosiklete kurdurdum bunu. İşte tabii bir ücret ödemek, ekstra bir ücret ödemek zorunda kaldım. Motorun kötü yanlarından biri bu. Servis ağı yoktu orada. Ondan sonra gerçi bütün Çin malı motorların parçaları birbirine uyum sağlıyor yani. Parça sıkıntısı çekmezsiniz. Motorun beyninde sorun çıktı. Neyse oradan Özgün ustamız bize bir beyin ayarladı. Motoru kurdu verdi bize. Götürdük abi. İşte dediğim gibi aküsü sallanmaya başladı. Motorda acayip bir titreşim var. Vidaları kendi kendine oynuyor. Frenler desen efsane.
Yani iki yüz metreden fren yap, yapmanız gerekiyor ki ölmeyesiniz yani. Ondan sonra bujileri zaten değişiyorsunuz. Lastikler naylon. Yani alanlar bunları bilsin arkadaşlar. Bunları kimse söylemiyor. Motor, motor işte o zaman iki tane denemesini yapan insan vardı Motorola'la. Çevi motor denemesini yapıyordu. Onlar şöyle yokuş çıkar, böyle yokuş çıkar dedi. Biz de güvendik. yüz seksen kilo yok kiloyla yokuşa daldık, yolda kaldık. Yokuşta zincirler kırılıyordu yani. Öyle yani bir yüz elli cc'lik motordan beklediğinizi alamazsınız. Şeyden hoşlanıyorsanız Shinari Taiper elli cc alabilirsiniz. Böyle ben anahtar tutmayı seviyorum. Orasını burasını sıkarım, sağlamlaştırırım. Custom yaparım onu ben. Deposunu değiştiririm, şurasını oynarım, burasını oynarım diyorsanız Shinari Taiper elli cc tam size göre. Ondan sonra aynı aynaları manetlere, şey, fren kollarına bağlamışlar. Debriyaj koluna. Aynası yalama oldu. Yani kaza yaparsınız arkadaşlar. Frenleri tutmuyor. Lastikleri değiştirmeniz lazım. Bujileri değiştirmeniz lazım. Ondan sonra size yine sorun çıkartır yani. Orası burası yalama oynar. Yok akışını bağlamanız lazım. Civataları Loctite'la bir ustaya götürüp onlara bir iyice sıktırmanız lazım. Frenler kendi kendine gevşiyor, boşalıyor. Benim yani tavsiye edebileceğim bir Çin malı motor değil. Bu Melikşah A V M'nin şimdi bu moto diye motorları var. Onları satıyor. Çin malı şey satmıyor ama Gebze'de sitesine baktım. Yine halen satışları var sanırım Shinari'nin. İkinci el ilanları da var. Yani yedi sekiz bin lira motora bana göre verilmez. Gidin arkadaşlar o ehliyet alın, güzel bir şey alın. Ya da S M gibi kaliteli mallar alın. Yani size söyleyeyim, yapacağı Shinari'nin yapacağı beş on kilometre fazla hız. Öyle.
yüz yirmileri rahat rahat göremezsiniz yani. Yokuşlarda doksan kilometre hızla gidiyor diyorlar yokuşta. Nerede baba ya yani ne bu? İşte. Biz tarafsızız, biz insanları kandırmayız. Neyse o abi. Motor iyi olsaydı iyi derdik. Bu motorlar da öyle. Çok memnun değiller yani. Yorumlarda inceledim. Kullanıcılar çok memnun değil. Shinari Taiper elli cc alacaklar mutlaka bu videoyu izlesin. Motorcu Erdo böyle böyle dedi, almayın dedi desin. Ona göre almasın. Ben motoru üç yüz elli kilometre kullandım. Sattım arkadaşlar. üç yüz elli kilometre motor bana bir sürü sorunlar çıkardı işte. Ben dedim bu motora masraf yapmam. Uygun bir fiyata meraklısına sattım. Kendim işte üç bin bana dörde mal olmuştu. Üç buçuğa verdim işte. Daha da ucuza verdim. Şeyi de ben karşıladım. Satış işlemlerini de ben karşıladım. Sıfırını alma, bunu al arkadaşım dedim. Benden sonra adamın da sordum. Geçen gün mesaj attım. Nasıl arkadaş, memnun musun motordan dedim. Yok dedi. Memnun değilim dedi. Sattım dedi zaten. Ya al sat işlemlerini seviyorsanız Shinari Taiper elli cc tam size göre. Alırsınız. Ya da tamir, onarım, bakım işlemlerini seviyorsanız alın arkadaşlar. Size iş çıkartır yani. Motorcu Erdo resimlerini bulabilirsem evde resimleri vardı. Onları da yüklerim. Taiper'la çekilmiş. Video yoktu sanırım. Pek kullanmadım zaten. Varsa da yüklerim. Motorcu Erdo'dan herkese iyi akşamlar dilerim. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Motorcu Erdo sizleri seviyor. İyi akşamlar diliyorum.